Örneklere devam ediyoruz. Şöyle bir örneğimiz var. Parabol ile doğru verilmiş. Parabolün geçtiği noktalar A eksi bir noktası, B de iki noktası. Soru bizden A B C üçgeninin alanını istiyor. Yani A B C üçgeninde A ve B belli. C noktasını bulmamız gerekecek. Ondan sonra üçgenin alanını oluşturmak için yükseklik çarpı taban formülünü devreye koyacağız. Kökleri verildiği için parabol denkleminden başlayalım. Parabol denklemimiz, kökleri verilen parabol denklemi A çarpı x artı bir, x eksi iki. sıfır yazdığımda ikiyi verecek. sıfıra iki noktası. O da neye dönüştü parabol denklemim? bir geldi, eksi iki geldi. Eksi iki a ikiye dönüştü. A buradan eksi bir oldu. Yani parabol denklemim eksi x artı bir, x eksi iki. Parabol denklemi bu. Hatta açılımını da yapalım. Buradan x kare geldi. Eksi ile çarptım. Buradan eksi iki x artı x geldi. Eksi x oldu. Artı x'e dönüştü. Buradan bir ile eksi ikinin çarpımı eksi iki. Eksi ile çarptım. Artı ikiye dönüştü. Parabolün açık hali bu şekilde. Doğru denkleminde şöyle bir yöntem vardı. X bölü x'in kesildiği nokta iki, y bölü y'nin kesildiği nokta eksi iki eşittir bir. Biz burada y'yi yalnız bıraktığımızda doğru denklemi ortaya çıkar. İşimizi şöyle kolaylaştıralım. Paydalarımız zaten ikiye eksi iki şeklinde verilmiş. Eksi bir ile genişletecek olursam eksi x bölü eksi iki, y bölü eksi iki eşittir bir. Ortak paydada eksi x artı y, eksi iki diğer tarafa attım. Şu x'i de diğer tarafa gönderince y eşittir x eksi iki. Bu da benim doğrumun denklemi. Bu iki denklemi c'yi bulmak için kullanacağız. Onu da yazalım. Birinci denklemim şurasıydı. İkinci denklemim burasıydı. Burası parabole ait. Burası doğruya ait. Parabol ve doğru denklemlerini eşitliyorum. Eksi x kare artı x artı iki, x eksi iki, x ile birbirini götürür. ikiyi diğer tarafa attım. Eksi x kare diğer tarafa attım. dört eşittir x kareden. X eşittir artı eksi iki. Yani zaten buradaki artı iki belirgin. Bu zaten x eşittir artı iki kökü. Bir de demek ki şurada c noktasında eksi ikide de bir tane kökümüz var. Bu da ikinci kökümüz. Hem artı iki hem eksi iki. Kökleri bulduktan sonra işlemimizi bitirelim artık. Bize üçgen alandan bahsediyor. O zaman taban çarpı yükseklik diyeceğiz. Şurası bizim taban alanımız. üç birim. Yüksekliği de ne yaparız? Fonksiyonda iki yazarız. Eksi iki yazarız pardon. Şuradaki fonksiyon yıldız olan eksi ikinin karesi. Eksi iki artı iki. Şunlar birbirini götürdü. O da eksi dört yaptı. Yani şuradaki uzunlukta dört birimdir. dört çarpı üç taralı alanı verecek. Alanımız dört çarpı üç bölü ikiden o da on iki bölü iki altı yapar. Üçgenin alanını biz bu şekilde bulabiliyoruz. Şu parabol denklemi, paraboldeki eksi iki değerini aldık. Eksi dört çıktı. Şuradaki uzunluğu bulmak için şurası eksi ikiye eksi dört. Yani dört buradan geldi, üç buradan geldi. Alan içinde dört çarpı üç bölü iki işlemini yapabiliyoruz.